Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dosya isimlerini listelemiştik, e, ekrana yazdırmıştık. Şimdi bu dosya isimlerini e, dizimize atalım ve bu dosyaların içeriklerini de ekrana yazdıralım arkadaşlar. E, şimdi projeyi baştan sona göstereyim arkadaşlar. Eksiğiniz varsa tamamlayın. Burada bir counter'ımız var e, ve e, dizimiz var. İki boyutlu dizimiz var. Bu yüz tane dosya ismi alabilirim. En fazla otuz karakter anlamına geliyordu. Şimdi arkadaşlar biz dosya isimlerini burada listeliyorduk. Bir tane de kontrol mekanizması kurduk. Burada kontrol et diye. Text dosyaları ise ekrana yaz dedik. Biz bunu arkadaşlar ekrana e, yazmasıyla birlikte bir de dizimize kaydedelim. Kaydedelim. Daha sonra bunların içeriklerini göreceğiz. E, şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada kontrol et mekanizmasının içerisinde counter'ı artırmıştık burada. E, bunu şöyle yapalım isterseniz. E, dosya isimleri diye dizimiz var ya, bunun i'inci değerine ya da counter'uncu değerine atalım. Nasıl atacağız? E, bunu da şöyle atıyorduk. Str copy ile atalım. Str copy dosya isimlerinin counter'uncu değerine neyi atayacak? E, burada e, pointer'daki tutulan değeri, değişken pointer'ı at. Tamam. Şimdi bunu atadıktan sonra counter'ımızı artırıyoruz zaten. E, ve geriye döndür, döndürüyoruz. Tabi varsa atıyor, yoksa else kısmına geliyor. Tamam. Şimdi diziye attık arkadaşlar. E, buraya kadarki kısmı isterseniz şöyle bir çalıştırayım, bir görelim. Şimdi toplam dört dosya varmış. Bu dört dosyayı e, dizimize de kaydettik. Buradaki dizimizin içerisine de kaydetmiş oluyoruz. Şimdi şuraya gelelim. Main'in içerisindeyiz. Şurada listeleden sonra arkadaşlar dosya içeriklerini göster diye bir fonksiyon oluşturacağım. Bunun ismini de şöyle kopyalayalım arkadaşlar. Hemen şuraya main'in üzerine void yapıştırdım. Dosya iç, e, içeriklerini göster. Evet. E, tamam arkadaşlar. Şimdi dosyanın içeriklerini göstereceğiz. E, burada bir başlık verelim isterseniz. Dosya içerikleri diyelim. E, dosya içeriklerini görmek için Enter bas diyelim. Tamam, böyle bir adım yapalım isterseniz. Enter'a bastıktan sonra e, şurada isterseniz dosya içeriklerini göstermek için Enter'a bas diyelim. Sistem E, C L S ile bir ekran temizleyelim. E, öncesinde bir getchar'la bir enter'a basmasını bekleyelim. Yani burayı bir şöyle adım adım görelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. E, bana dört tane dosya olduğunu gösterdi. Dosya içeriklerini görmek için enter'a bas dedi. Bastığım zaman ekranı temizleyecek. Bana diğer e, dosyanın içeriklerini adım adım gösterecek. Şimdi şuraya gelelim arkadaşlar. Dosyaların isimlerini dizimizde tutuyoruz. Dizimiz burada. Dosya isimleri. Şimdi gelelim şuraya. Dosya içeriklerini göster. Buradayız. Ee, baştaki dosyadan e, itibaren göreceğiz ama isterseniz while ile de oluşturabiliriz. For'la da while diyeceğim. Bir integer e, i diyeyim. Sıfırdan başlatayım. İ küçük olduğu sürece neyden? Counter'dan. Yani sayacımızda kaç dosya varsa gösterecek. Tabi burada şöyle de bir şey yapabiliriz. Dosya yoksa göstermesin. Dosya içeriklerini göstermek için enter'a bas dedik ama şurada bir if diyelim. Mesela if diyelim. E, counter e, eşit değilse sıfıra while'e girsin. O, e, yani counter hiç dosya ismi olmayan bir şeyse girmesin buraya. E, burada dosya isimlerini listeleyeceğiz. İ artı artı demeyi unutmayalım şurada. Sonsuz döngüye girmesin. Şimdi dosyamızın ismini arkadaşlar e, alacağız ama burada şöyle bir şey var. Biz dosya ismini arkadaşlar projemizin içerisinde değil, projemizin içerisindeki bir klasörün içerisinde. Değil mi? Dersler diye bir klasör var, onun içerisinde. Bana bu isim de lazım. O yüzden ne yapalım? Şuraya gelelim isterseniz şuraya. Önce file'dan bir pointer oluşturalım. Bu dosya pointer'ımız olacak. Ee, if, if, if diyelim, iki tane parantez açalım. Pointer eşittir e, fopen. Buraya dosya isimlerini yazacağız. Değil mi? Burada diyor ki file name. Önce dosya ismini yaz. Daha sonra da modunu yaz. Biz okuma modunda oluşturacağız ama şuraya bir name diye bir class, e, değişkenimiz yok ama oluşturacağız. R modunda. Eşit eşitse null'a ne yapalım? Burada şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Printf dosya açılamadı. Eğer bir hata verirse null döndürür. Artık devam etmeye gerek yoktur. Exit bir deriz. Programı sonlandırırız. Şimdi name diye bir class değişkenimiz yok. Onu da şurada oluşturalım isterseniz. Char name diyelim. otuz karakter yeterli. Şimdi name bu dosyanın yolu aslında. Name dediğimiz isterseniz yol da diyebiliriz buraya. Artık e, name diyelim artık. Name dedik. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Name'in içerisine önce e, name str copy ile, değil mi? Şuradaki ismi e, aktaralım. Dersler yolunu aktaralım. Str copy name'in içerisine Dersler e, slash. Bunu aktardık. Daha sonra bunun içerisine str e, cat ile, yani bunun devamına şunu da ekle. Neyi ekleyeceğiz? E, name'in devamına e, dosya içerikleri diye bir dizimiz var ya arkadaşlar. Dosya isimlerini burada tutuyoruz. Ama e, yolunu tutmuyoruz. Burada yolunu tutmuyoruz. Sadece dosyanın ismini tutuyoruz. Biz yol da lazım oldu bize bu kısımda. O yüzden name'in içerisine önce dersler klasörüne gir. Daha sonra bunun devamına e, pardon ders e, isimleri e, pardon dosya isimleri dosya isimlerini ekle. Ekledik. Artık bu name'i buraya ekleyebiliriz. Yani bu şu uzantılı yola git, okuma formatında aç. Eğer bir hata alırsa zaten dosya açılamadı diyecek ve açmayacak. E, programı sonlandıracak. Bu kısma if'e takılmazsa buraya geçecek. Şimdi dosyanın içeriğini yazdıralım arkadaşlar. E, bunu while ile yazdıralım isterseniz. While ile şöyle yazdıralım. E, feof diyelim. Dosyanın sonuna kadar git. Nereye? Pointer'ın gösterdiği yere. Parantez açalım. Printf diyelim. Yüzde C karakter karakter yazdır. E, fget G diyelim ve pointer'ı yazdıralım. Bunu okuma işlemimiz bittikten sonra arkadaşlar while'ın dışındayken e, i'den sonra da olabilir. Fclose'la pointer'ımızı kapatalım. Ve bu şekilde bitirelim. Tabi şimdi önce bir buraya kadar olan kısmı bir görelim. Çalıştırıyorum. Bilgisayar, elektrik, matematik programı. dört tane dersimiz var. Bu derslerin içerikleri toplam dosya sayısı dört dedi. İçeriklerini görmek için Enter'a bas dedi. Bastım Enter'a. Tabi burada e, bilgisayar dersinden selamlar. Tüm dersin içeriklerini okudu bize arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapalım. E, pointer'ı kapattıktan sonra arkadaşlar tekrar e, e, şuradaki gibi bir Enter'a basmasını e, soralım. Şurada dosya içeriklerini görmek için Enter'a bas diyorduk ya. Bunu kopyalayayım arkadaşlar. Hatta altındaki char'ı da okuyalım. Kopyalayalım. Ee, şuraya yapıştırayım. Diğer dosyaya e, geçmek için diyelim. Enter'a bas. Gene Enter'a basmasını Ters slash n diyeceğim arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, bir daha görelim. Bu, bu adım adım, yani her dosyanın içeriğinde bize enter'a bastırsan basalım. Şimdi dört tane ders e, ismi var. Bilgisayardan başlayacak. Toplam dosya sayısı dört. Tamam. Enter'a bastım. Bana dedi ki bilgisayar dersi için dersi içeriğini içeriğinden selamlar. Yani bana bilgisayar dersinin içeriğini gösterdi. Diğer dosyaya geçmek için tam hangi dersin içeriği olduğunu da yazdıralım. Enter'a bastım. Ee, burada sonsuz döngüye mi girdi? Evet, burada bir hatamız var. Burada şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, şurada while'ın içerisindeyken e, printf diyeceğim. Yüzde S e, dosya içeriği diyeceğim. Burada dosyanın ismini yazalım arkadaşlar. Dosya e, isimlerinden bana e, hangisini i'inci dosyanın içeriğini göstersin. Tabi i'yi artırıyoruz. Burada artırıyoruz. E, aynı şekilde pointer'ı kapattıktan sonra arkadaşlar e, yeniden açıyoruz. Fopen'la. Burada dosya isimlerini arkadaşlar şurada e, i demediğimiz için hep ilk dersin şeylerini atmış. E, şimdi buraya i'yi ekledim. Doğal olarak diğer derse geçecek i'yi artırdığımız için. Şimdi bir daha görelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Bana dört tane der, e, dosya var dedi. Toplam dosya sayısı. E, dosya içeriklerini görmek için Enter'a bas dedi. Bastım arkadaşlar. E, bilgisayar text dosya içeriğini bana okuyacağını söyledi. Ve okuduğu bilgisayar dersi içeriğinden selamlar dedi. Diğer dosya içeriğine geçmek için Enter'a bas dedi. Enter'a bastım. E, bu, burada gene bilgisayar geldi arkadaşlar. Diğer derse geçmesi gerekiyordu. E, burada elektriğe geçti. Enter'a bastım. Bir daha basıyorum. Matematiğe geçti. Bir daha basıyorum. E, programlama girişe geçti. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. E, ilk dersi yazdırdıktan sonra ekranı temizlemesi için e, şey yapabiliriz. Ekranı temizlemesini yapabiliriz. Ve burada şurada dosya içeriklerini görmek için Enter'a bas. Şöyle bir, bir satır başı yapacağım. Dosya içeriği. Şunların önüne ters slash n, n koyuyorum arkadaşlar. Dersler tamam. Normalde klasörümüzde arkadaşlar ne var? Derslerin içerisinde bilgisayar, elektrik, matematik, yani bunlar text dosyaları. Bilgisayardan başlayacak, sırayla programlama girişe doğru gidecek. E, içeriklerinde burada beraber yazmıştık. Bilgisayar dersi içeriği selamlar. Böyle bilgisayar dersi içerisinde olduğumuzu anlayalım. Elektrik dersinin içerisindeyiz. Matematikte matematik dersi tamam. E, programlama girişte de programlamaya giriş temel dersi içeriğinden selamlar dedik. Tamam. Şimdi bunları e, adım adım okuyalım. Çalıştırıyorum. E, bilgisayar text dosyasından dört, e, pardon text dosyasından dört tane var. Dosya içeriğini görmek için Enter'a bas. Bastım Enter'a. Bilgisayar text dosya içeriği bilgis bunlarmış arkadaşlar.
Diğer dosyaya geçmek için Enter'a bas diyor. Basıyorum Enter'a. Acaba hata mı oldu? Sanki bir hata oldu arkadaşlar. Bir daha çalıştırayım. Şurada şunu e, dosya içeriği, dosya açılamadı. Tamam. Diğer dosyaya geçmek için Enter'a bas. E, şurada dosya içeriği ters slash n, dosya içeriği i. İ'yi burada artırıyoruz. Tamam. Bir daha bakalım arkadaşlar. Ee, bilgisayar dersini iki defa veriyor sanki. Dosya içeriklerini görmek için Enter'a bas. Bastım Enter'a. Bilgisayar tek dosya içeriği, bilgisayar dersi içeriğinden selamlar. Diğer dosyaya geçmek için Enter'a bas. Enter'a bastım. Evet, elektrik text dosyasına geçti. Elektrik dosyasının içeriğini bana yazdı. Ee, diğer dosyaya geçmek için Enter'a bas diyor. Bastım. Matematik dersine geçti. Matematik dersinin içeriği buymuş arkadaşlar. Diğer derse geçmek için Enter'a bas dedi. Bastım arkadaşlar. E, programlama dersine geçti. Gördüğünüz gibi. Programlama dersinin içeriğinde bunlar olduğunu söyledi bana. Enter'a bastım ve artık bitti. Yani burada arkadaşlar dört tane text dosyamın içeriğini bana okudu. Tabi burada text dosyalarıydı. Şuradaki tipi text değil de dat yaparsak ne olur? Zaten bir dosya var. O da e, dat dosyasının içeriğinde ne var arkadaşlar? Mat, e, makine dersi. Bunu açarsak not defteri olarak e, makine dersi içeriğinden selamlar. E, e, dosya isimlerini listelemek için örnek uygulama yaptık. Herkese başarılar gibisinden biraz içeriği çoğalttım, uzattım. Tamam. Şimdi gelelim tekrar burada dat dosyasının içeriğini bana oku diyeceğiz. Çalıştırıyorum. Ee, öncelikle arkadaşlar bir tane dosya var dedi. Onun ismi de makine dat dedi. Dosyanın içeriğini görmek için Enter'a bas dedi. Basıyorum arkadaşlar Enter'a. Bana makine dat dosyasının içeriğini e, makine dat dosya içeriği olarak e, yazıyor. Erke, e, ekrana bastı. E, bunlar zaten az önceki yazdığımız metindi. Diğer dosyaya geçmek için Enter'a bas dedi. Bastığım zaman arkadaşlar zaten başka dosya olmadığı için de bana e, e, buradaki dosya içeriklerini göster fonksiyonu bitiyor ve sonlanıyor. Burada arkadaşlar dosya içeriklerini okumayı da gösterdik, görmüş olduk. Projeyi baştan sona göstereyim arkadaşlar. Ucu açık bir proje geliştirebilirsiniz. Şu boşlukları alıyorum. Şöyle yukarıdan aşağıya gösterelim arkadaşlar.
Burada arkadaşlar şu kütüphane dirent h kütüphanesi dosya yolunu ve isimlerini bulmamıza yarayan bir kütüphane. Tabi bunun biz neyini kullandık? Burada listele fonksiyonun içerisinde dir diye bir değişken tanımladık. E, dosya yolunu ve e, burada open diyerek yolu açtık. Close diyerek dir dosyasının yolunu kapattık. Burada kaç tane dosya varsa e, bir kontrol mekanizması kurduk. E, text dosyalarını biz listeledik. Daha sonra dat dosyasını listeledik. Hatta resim dosyalarını da listeledik. Burada gördük. Ancak şu dir'ın içerisindeki şeyleri görmek için mesela dirent'in içerisinde kontrolle birlikte arkadaşlar tıklıyorum. Bana bu kütüphanenin içerisine gönderdi beni. Burada neler varmış arkadaşlar? Burada gerekli e, if, end if, define e, kütüphane dosyasının kullanılan e, değişkenler var arkadaşlar. Mesela burada biz şunu kullandık. Struct direnç, dirent diye bir değişkenden ne tanımladık? Bir değiş, e, değer tanımladık. D'nin mesela iki yüz altmış karaktere kadar e, isim e, tutacak şekilde bir değişken tanımlamışlar kütüphanenin içerisine. Böyle aşağıya doğru inelim isterseniz. E, başka ne var kullandığımız? Yani şu özellikler de var, kullanabilirsiniz. E, burada kullandığımız e, değerler. Mesela close dir'ı kullandık kapatmak için. Open dir gördüğünüz gibi. Burada bunlar zaten hazırlanmış e, durumda. Biz bunları kullandık. Başka özellikleri de varmış. Rewind bu başa döndürür. E, bu e, toplam sayıyı bulur. Bu ilgili koordinata dallanmak için kullanılan e, tanımlamalar. Bunlar da kullanılabilir. Biz tabi örneğimizde close'la open'ı kullandık. Açmak ve kapatmak için. Burada diğer şeyler de yazıyor arkadaşlar. Bunları Wikipedia'dan da okuyabilirsiniz ayrıntılı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu kapatıyorum. Bununla işimiz yok. Bizim projemiz sadece tek kaynak dosyasında oluşturduk. Bu kütüphaneyi de buraya dahil ettik. İçerisindeki değer değişkenleri kullandık arkadaşlar. Uygulamamız bu şekilde ve bu kadar. Baştan sona gösteriyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.